Herkese merhaba. H N Analist kanalına hoş geldiniz. Sinem Ünsal, Ozan Akbaba ile Şok Olaylar canlı yayınına katıldı. T M detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden N C kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Ok teşekkür ederim. Son dönemin dikkat eken isimlerinden Sinem Ünsal. N L oyuncu Ozan Akbaba ne de katıldı canlı yayına konuk olarak B Y K yankı uyandıran açıklamalarda bulundu. Yayını boyunca arpça itiraflar ve şok edici olaylar ortaya çıktı. Yayını dünyası ne merakla takip ettiği bu karalamama. İzleyiciler tarafından da B Y K ilgiyle izlendi ve sosyal medyada geniş yankı buldu. Ozan Akbaba ne samimi ve sıcak tavır canlı yayına damga vururken, Sinem Ünsal ise cesur açıklamalar ile magazin dünyasına ne ilgi odağı oldu. İkilinin sohbetinde özel hayatlarından kariyerlerine, sektörde yaşadıkları zorluklardan, yak ne dostluklarına kadar pek çok konu ele alındı. Sinem Ünsal, özellikle sektörde yaşadığı zorluklar ve yan anlamalar dile getirerek samimi itiraflar ile dikkat etti. Sinem Ünsal, yayını sırasında sosyal medyada hakkında ortaya atılan bazı iddialara net yanıtlar vererek hakkında kan A S L S Z dedikodulara son verdi. Ozan Akbaba, gen oyuncuya destek vererek sektörün zorlu koşullarına dikkat etti ve deneyimlerini paylaştı. İkilinin uyumu ve samimiyeti yayınına en ok konu olan detaylar arasında yer aldı. Ok olaylar ne yand bu canlı yayında. Sinem Ünsal ne eski projelerinden ve yeni planlarından A R T C bir ekilde bahsetmesi de derginin gündemini K T R'de. Ayrıca iki oyuncunun sektördeki rekabet ortamına ilişkin yaptığı açıklamalar hayranlar N R T T. Sinem Ünsal ne kariyeriyle ilgili açıklamalar özellikle gen oyuncular cesaretlendirdi. Sinem Ünsal ne canlı yayındaki samimi itiraflar takip ileri tarafından B Y K beğeni toplarken, Ozan Akbaba ile olan kimyası da sosyal medyada viral oldu. Kamuoyu iki oyuncunun sohbetini B Y K bir merakla takip ederken, özellikle Sinem Ünsal ne bazı açıklamalar ne ne magazin basınında geniş yer bulacak kesindi. Kısacası Sinem Ünsal ne Ozan Akbaba ile birlikte katıldı bu canlı yayını. Magazin dünyasında G N N en ok konu olan olay oldu. Sektörden nemli detaylar ne paylaşıldı. Samimi bir dostluğun ekranlara yansıdığı bu yayını, uzun süre unutulmayacak gibi görünüyor. Sinem Ünsal ile Ozan Akbaba ne enerjik ve samimi sohbeti, dergi takipçilerine zengin içerikler sundu. Yeni projeler.
İtiraflar ve A R T C akılamalarla dolu bu say, derginin gündemini alt üst etti. Sinem Ünsal, geçtiğimiz günlerde televizyon ekranlarında B Y K yankı uyandıran ve magazin dünyasının gündemini sarsan bir canlı yayına davet edildi. Bu zel yayında usta oyuncu Ozan